7. sure 6. ayet. Ayeti alalım. Nereden alalım? Şuradan alalım. فَلَنَسْأَلَنَّ. Demin tartıştık. Nitekim ile bağladık. Nitekim muhakkak ki soracağız. Kesinlikle. اَلَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ kendilerine gönderilmiş olanlara. وَلَنَسْأَلَنَّ ve muhakkak ki soracağız kesinlikle. El-mursalina gönderilmişlere. Tam olarak Türkçedeki gibi anlaşılıyor mu?
Yani biz de kesinlikle muhakkak soracağız diye böyle bir cümlede daha kullanılmış değil mi?
Bizde bu kadar çok yok diyorsunuz.
Yani biraz kesinlikle muhakkak, biraz kesinlikle biraz önce geliyor gibi duruyor.
Haklısınız.
Yani muhakkak kesinlikle değil de
Nasıl diyelim?
kesinlikle muhakkak soracağız gibi bir bizde böyle bir kullanım var gibi.
Öyle mi? Nitekim kesinlikle muhakkak soracağız.
Mutlaka diyelim ikincisinde o zaman.
Muhakkak soracağız mutlaka.
Kesinlikle mutlaka soracağız mesela.
Kesinlikle mutlaka soracağız.
Mutlaka soracağız.
Güzel. Kesinlikle mutlaka soracağız. Kesinlikle mutlaka soracağız. Kendilerine gönderilmiş olanlara ve aynı şeyi burada da yapalım. Gönderilmiş olanlara kesinlikle Burayı da silelim. Okuyalım bu haliyle. Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara
Bak.
ve kesinlikle mutlaka soracağız gönderilmişlere,
Gönderilmiş.
gönderilenlere. Değil mi? Bu da gönderilenler. Gönderilenlere.
Evet, göndermiş olanlara.
Öteki gibi anlaşılır diye korkuyorum. اَلَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ kendilerine gönderilmiş olanlar, bir de kendileri gönderilmiş olanlar.
Şöyle yapsak hocam, kendilerine gönderilenlere ve gönderilmiş olanlara.
El-Mursel. Şöyle yapsak, nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara ve kendileri gönderilmiş olanlara desek, yokken orada ama öyle anlaşılır.
Evet. Bu da karşı.
Böyle anlaşılıyor mu? Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız. Kime? Kendilerine gönderilmiş olanlara. Burası anlaşıldı. اَلَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ. İkinci kısım biraz zor anlaşılıyor gibi. Ve kesinlikle mutlaka soracağız. Kime? Gönderilenlere. Deminkilerle aynı gibi geliyor bazen bana. Türkçesinde. Ama şöyle yapsak, yukarıdaki kendilerine gönderilenler, aşağıdaki kendileri gönderilenler.
Evet.
Öyle diyebiliriz. Madem yukarıda kendilerini kullan ama onda ellezine var.
Onda vardı ama.
Onda yok.
Vardı onda, bunda yok. O yüzden istiyor Türkçe'de değil mi?
Ama Türkçe'de istiyor. Yani yukarıda kullanırsa çünkü burada şu bu sefer nasıl olacak? Sizin dediğiniz gibi gene gönderilenler yukarıda.
Aynı anlaşılacak diye korkuyorum. Çünkü Türkçe'de gönderilen kelimesi gönderilen şeyin kendisi olabildiği gibi karşı adres, gönderilen taraf da hedef adres de olabilir.
Hedef.
Bu da işi zorlaştırıyor.
Siz de gönderilenlerden misiniz? Yani siz de gönderildi mi derken öyle diyoruz. Evet.
Evet. Bize de gönderildi diyoruz değil mi? Yani öyle anlamı öyle bir yere kayacaksa onu önlemek için kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Gönderilenlere de orada bir de gibi bir şey yoksa, bir harf varsa gönderilenlere de.
Yani bir deneyelim. He?
Şimdi orada bir V var ama orada gönderilenlere de, soracağız gönderilenlere de. Deyince zaman orada bir atıfta var ya.
Ne?
Vav var zaten. Kesinlikle mutlaka soracağız. Gönderilen. Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız.
Ha onu onunla çözebilirim. Gönderilmiş olanlara da
O V'yi kaldırıp
Gönderilmiş
kesinlikle mutlaka
oraya bir D.
olanlara.
soracağız. Gönderilenlere de dersek Ben
Evet.
Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara da.
o ve peki şey yapsak, göndermiş olanlarla gönderilenleri yan yana alıp da mutlaka soracağız sonra koysak.
Ama ayette iki tane soru leselenne varken,
V'yi oradan bir kaldırın hocam.
Tamam, gene bütün arkada kalsın.
Olanlara da
Yani maksat göndermiş olanlarla gönderilenleri,
ama o zaman soracağız bir tane olur işte.
İki tane soru.
İki tane yan yana getirdiğinde fiil teke düşer.
evet.
Biraz V'yi kaldırıp da gönderilenlere de yaparsanız bir okuyun hocam.
Olanlara da.
Da o zaman buraya da bir daha.
De.
Evet. D.
Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara da, kesinlikle mutlaka soracağız gönderilenlere de.
O birinci daya gerek kalmadı o zaman.
D.
Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara, kesinlikle mutlaka soracağız gönderilenlere de.
O ikinci ve
Doğru, ilk daya çok gerek yok zaten ayette de karşılığı.
oraya hemen bir virgül koysak
O V koysun hocam. V var ya zaten orada.
ve için D'yi aldık.
D.
D'yi aşağıda V'yi aldık ya.
Şimdi D olunca hocam iki ayrı grup oldukları belli bunların. Şimdi ayrıldı yani.
Nitekim kesin. Peki o benim dediğim örneği bir çalışsak? Yani çok mu? Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara. Kesinlikle mutlaka soracağız kendileri gönderilmiş. Kendileri gönderilenlere.
Biraz
Şurada artık D yapmadan olduğu yerde V ile yapsak. Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara ve kesinlikle mutlaka soracağız kendileri gönderilenlere. Bu nasıl?
Yani biz olmayan şeyi kullandıktan sonra
Evet, o bakımdan haklısınız.
sanki onda da yukarıda lezine var, onda da lezine varmış gibi.
B'den sonra yine olabilir mi?
B'den sonra kesinlikle mutlaka söylemek zorunda değil miyiz? Zaten o anlamıyor mu?
He? Nasıl?
B'den sonra kesinlikle mutlaka soracağız. Zaten
Ayette tekrar ediyor kendisini. Biz tekrar etmiyoruz ki. Bakın burada nes'elenne var. Aynı nes'elenne burada da var. Normalde Arapçada da tekrar etmeyebilir. Ama Cenab-ı Hak demek ki onun verdiği bir vurgu var. Yani ki ayeti okuyunca hissediyorsunuz.
Hocam ama bir de bu zaten
فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَالْمُرْسَلِينَ diyebilirdi mesela ama dememiş.
Vay.
وَلَنَسْأَلَنَّ tekrar etmiş aynı şeyi. O zaman onun verdiği manada farklı bir boyut kazanıyor. Yani güç kazanıyor.
Yok, B'den sonra yine kesinlikle olur mu?
Yine.
V manasında olur.
Ve yine.
Hem ve hem yine olmaz da V'nin yerine yine olabilir. Yine diye bir şey yok çünkü ayette. Ama yine V'nin yerine yine koysak, ama yine de bazen hani bir kere yaptık bir kere daha yineliyoruz anlamı geliyor bazen.
Yine yaparız.
Evet.
Hocam zaten o mutlaka kesinlik içermiyor mu? O kesinlikle kaldırsa.
Arapçada da bak mesela burada lam var.
Lam var, en nun var.
Bir de nun tevkit var.
İki tane var.
Yani bu çok güçlü bir ifade biçimi. Yani
Kesin kes dese hocam, yani mutlaka yerine kesin kes soracağız.
kesin kes olabilir. Tamam. Tamam.
Yani daha belki hem kesinlikle hem mutlaka yerine.
Nitekim kesin kes soracağız. Kesin kes soracağız. Kendilerine gönderilmiş olanlara
Muhakkak.
ve kesin kes soracağız. Kendileri gönderilenlere.
Kesin kestense
Burada
Kesin
kesinlikle mutlaka
mürselin yerine
soracağız.
Diğerini muhakkak
daha uygun.
Gönderilenlere diyelim. Kendilerinde kaldırdım. Olmuyor mu? Nitekim kesin kes soracağız. Kendilerine gönderilmiş olanlara ve kesin kes soracağız gönderilenlere.
Tabii.
hocam birini muhakkak yapsak soldaki kesin kes, kesin kes çok Türkçe'de şey
Birinci daha iyi gibi. Kesin kesten.
Ayet ama öyle de ayette aynı şeydi.
muhakkak anlam vermiyor. Muhakkakla kesin kes.
Ama hep onu eleştiriyoruz. Aynı şeye farklı anlam veriyorlar diye biz de aynı şeyi yapmış oluruz. Belki de tam da ayetteki şey o. Yani Arapçada aynı nunu tevkit iki kez kullanılmış burada. Ve aynı kalıp kendisini tekrar ediyor. Nitekim kesin kes soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara ve kesin kes soracağız gönderilenlere. Sanki kendileri gönderilenler diyesim var yine. Yukarıdaki nasılmış? Nitekim kesinlikle mutlaka soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara, kesinlikle mutlaka soracağız gönderilenlere de. Evet, ne diyorsunuz?
Hocam bütün Türkçe meallerde peygamber,
Kısa bir an önce bitecek diye bekledim ama yine uzadı. Evet.
bütün Türkçe meallerde peygamberler diyor, biz de Resuller desek gönderilenler diyeceğimize Resuller
Ama işte yok ki hani Resuller olsa o gönderilen demek işte, mursel gönderilen demek.
irsale edilenler.
Evet ama Resul o ayrı bir kırılım. Ama o burada yok yani.
Resulün çoğulu şeklinde değil mi hocam?
Yok değil o. Yok. Resulün çoğulu Rusul.
O isim.
Peki niye hepsi peygamberler demiş öyle?
Atıf yapmıştır.
Yani o anlaşılıyor düşüncesiyle. Yani ayette Cenab-ı Hak gönderilenlere de, kendilerine gönderilenlere de soracağız, gönderdiklerimize de soracağız demek istiyor ama böyle demiş yani. Ne peygamber demiş, ne Resul demiş.
Yok, bir şey dememiş yani.
Yani Resele kelimesinin ayrı bir kırılımı mı diyor?
İşte günde gönderilmiş.
Ha, irsal edilmiş yani.
Yani fiil, yani burada şey yok. Resul yok burada, Nebi de yok. Yani ne peygamber var ne elçi var.
Anladım.
Ama onlar anlaşılıyor. Yani en azından ilk başta onlar anlaşılıyor.
İşte bütün mealler öyle deyince benim de kafa karıştı.
Ama daha geniş bir mana doğru.
Hocam o kesin kesin muhakkak desek aynı anlamda.
Evet. Hani önceki derslerde konuştuk. Peygamber elçilerin elçileri olur. Adam biri şurada okur, gelir o mesajı seninle paylaşır. Tamam. Yani dersin bir doğru bir şeyi sana hatırlattığı için kendini bununla sorumlu sayarsın. Onun alıp oradan mesajı sana getirip ulaştırması kaynağından yani getirdiği bir mesaj. Bundan da sorumlusun. Gelen kişi illa kendisi peygamber olması gerekmiyor. Çocuk bazen bir hakikati size hatırlatabilir. Allah Azze ve Celle onu bir yerde bir hakikati öğrenir, okuldan öğrenir, gelir sana hatırlatır. Onu ne sayarsın? Cenab-ı Hak onun üzerinden bana bu bilgiyi gönderdi. Ben artık bu yanlış davranışı yapmaya devam etmeyeyim. Dolayısıyla ayetteki ifade son derece yani kapsamlı ve özenle kurgulanmış. Biz bunu hemen kolay yollu peygamber vesaire deyip oralara indirgemememiz lazım. Cenab-ı Hak dileseydi öyle derdi. فَلَنَسْأَلَنَّ derdi. اَلَّذ۪ينَ أَرْسَلْنَا اِلَيْهِمُ الرُّسُلَ peygamberleri gönderdiklerimize veya Resulleri gönderdiklerimize derdi. Arapça buna müsait. Biz dönelim meale. Amacımız mealde olabildiğince ayetteki ifadeye yakın kalabilmek. Öyle söyleyeyim. Yani aynısı falan gibi iddiamız yok kesinlikle. Böyle bir şey başarılamaz olduğuna inanıyoruz zaten. Evet.
Hocam kendilerine gönderilmiş olanlar da gönderilenler de aynı tarafa atıf yapıyor gibi geliyor. Yani
Şu anki Türkçe hali aynı anlaşılıyor gibi.
şöyle, yani gönderilmiş olanlara, kendilerine gönderilmiş olanlar da gönderilene gibi bir anlam ifade ediyor.
Evet, yine yani kapıyı açıp alan kişi anlaşılıyor gibi değil mi?
Evet, yani yine Resul'e gidiyor.
Tamam.
Resul'ü gibi atıf yapıyor. Alana değil.
Resul
Her ikisini de mi götüreni anlamaya başladı?
Öyle geliyor. Ben öyle bir şey çünkü.
O zaman iyice dağıttık demek.
Hocam hem kargoyu alana hem de kargoyu getiren kişilere soru.
Evet, kargoyu, girişte kargoyu alanlar,
Evet. Evet.
Evet.
sonda ise götürenler, taşıyıcılar, yani ondan eminiz Arapçası
Kargoyu getiren.
Hocam şu deyi korsak iki ayrı grup olduğunu anlaşılıyor.
itibariyle. O zaman yukarıdaki tamam diyorsunuz yani.
Yani de olunca ha, onlar yapıldı, bunlar da yani birbirine farklı oluyor.
Yani gönderdiklerimize falan gibi olsaydı daha anlaşılacaktı. Ama bana sorarsanız anlamı kurtarmak adına, yani orada kendileri desek, yani Nitekim kesin kes soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara ve kesin kes soracağız kendileri gönderilenlere.
Olur hocam. Ben o kadar şey yapsam. Tamam olsun.
Evet.
Kurtarmış.
Denince artık herhalde orada bir yanlış mana kalmıyor.
Hocam o kesin kesin muhakkak yapsak olur mu? Çok yaptık mı? Kesin.
Muhakkak deyince bir tane daha bir şeye ihtiyaç duyuyorum.
Muhakkak ama mutlaka da bir kat daha yüksek değil mi?
Yok ama onun inne için bile muhakkak diyorduk.
Kesin olarak.
Sadece inneye mesela muhakkak diyor.
Kesin kesin şimdi iki tane var. Yani mutlaka.
Kesin kesi kurtarmasının tarafı iki tane.
Evet, ikisini yer.
Yani sadece kesin değil.
Sanki muhakkak da değil.
Yok, muhakkak çift değil, muhakkak tek.
Peki.
O yüzden demin muhakkak vardı, yanına yine bir de kesinlikleyi koyduk.
Yukarıdakinde kesinlikle mutlaka yazdık işte.
Hocam orada El Mürselin marife gelmiş ya hocam. O daha çok elçiyi bu sefer daha sağlamlaştırmaz mı hocam elçileri? Çünkü hani sorulacak.
Yani gönderilenleri diyor Cenab-ı Hak. O illaki marife gelecek, onları tarif ediyor. Ama onlar kimlerdir? Zümre olarak marife ama kendi içerisinde Allah'ın peygamberleri ilk sırada, sonra gönderilen her kim? اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ. Yani Hazreti Peygamber mesela gönderiyor değil mi? Yani size Allah Azze ve Celle'nin mesajını Allah'ın peygamberinden yahut kitabından yahut ne bileyim yani bir şekilde getirmiş, iletmiş bulunan ne diyor?
Azabı gönderirken de Ersel diyor.
فَأَرْسَلْنَا فَبَعَثَ اللّٰهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ. Bu kez de bir kargayı göndermiş. لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ. Kardeşinin naaşını nasıl ortadan kaldıracak diye. Ama evvel emirde ve esası itibariyle tabii ki dinin kendisi kastediliyor ama yanı sıra kişiye Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği her türlü mesajı, ki bunların hepsi sorumluluk doğurur, içine alır. Dediğim gibi yani çocuğun birinin getirip gelip maruf bir şeyi emretmesi bile veya salık vermesi bile sorumluluk doğurur. Yeter ki siz onun doğru olması gereken bir şey olduğuna kanaat getirin. Peki şuraya kendileri gönderilenlere, burayı D ile geçersek nasıl olur? Şuraya D koyalım. Nitekim kesin kes soracağız kendilerine gönderilmiş olanlara, kesin kes soracağız kendileri gönderilenlere de. Sanki deminki daha iyiydi.
Yani okurken sıkıntı yaşadım. Peki demin meal yaparken konuştuğumuz bir başka husus vardı. Şimdi aklıma geldi. Belki o bir çözüm olabilir. Çünkü o doğrudan mef'ul alıyor Arapçasındaki gibi. Yani İngilizcesindeki de question those, onları sorgulamak. Bu ise ismin e halinde alıyor mef'ulünü. Mesela bakın burada e, ismin e hali var ama sorgulamada onu sorguladı diyor mesela. Mana da esası itibariyle sorgu olduğuna göre biz bunu bir de öyle yazalım. Nitekim kesin kes
Sorgulayın.
kendilerine kendilerine gönderilmiş olanları
Kimsene diyelim.
sorgulayacağız. Nitekim yani bu kesin kesin yeri de değişmesi gerekir artık. Nitekim kendilerine gönderilmiş olanları da kesin kes sorgulayacağız. Sorgulayacağız. Noktalı virgül. Sonra kendileri gönderilenleri de kesin kes sorgulayacağız. Bu nasıl bir şey?
Tamam.
Nitekim kendilerine gönderilmiş olanları da, bu ı olacak burada. Artık ismin ı hali. Nitekim kendilerine gönderilmiş olanları da kesin kes sorgulayacağız. Kendileri gönderilenleri de kesin kes sorgulayacağız.
Daha açık olur, daha ilginç olur, daha güzel olur.
Ha? Yukarıdakinde de yerleri değiştirilebilir. Nitekim kendilerine gönderilmiş olanlara da kesinlikle kesin kes soracağız. Bakın o da orada da olabiliyormuş. Nitekim şuraya alabiliriz. Kendilerine gönderilmiş olanlara da kesin kes soracağız. Kendileri gönderilenlere de kesin kes soracağız. Nasıl oldu? Nitekim kendilerine gönderilmiş olanlara da kesin kes soracağız. Kendileri gönderilenlere de kesin kes soracağız. Ama bu sormakta kaldığı sürece Arapçadaki hissettiğimiz mana karşılığını bulmuyor. Hep istifham gibi anlaşıyor. Bir şey soracakmış gibi. Halbuki bu sorgulama.
Tabii torba.
Nitekim kendilerine gönderilmiş olanları da kesin kes sorgulayacağız. Kendileri gönderilenleri de kesin kes sorgulayacağız. Ne dersiniz?
En sonunda
En sondaki. Peki efendim.
güzel olur.
Hemen buradan çıkayım. Başka mülahaza yok ise bunun rengini değiştiriyorum.
Hocam yes'elûnike kalıbı Kur'an-ı Kerim'de hani suallendirilecek, bizde zihnimizde hesaba çekilmek gibi algılanıyor.
İşte evet, ama normalde o dediğiniz ayette mesela yes'alûneke an ile kullanılıyor. Yani sana bir şeyi soruyorlar. Mesela yes'alûneke anil hamri. Sana işte içkiyi soruyorlar.
Haramlardan doğan aylardan
Evet, veya yani orada an ile mef'ulünü de alıyor ve belli tam bir soru yani istifham maksatlı. Burada ise Cenab-ı Hak bir kavmi helak etmiş, onları almış, sorguluyor onları. Peki, şimdi gelelim İngilizcesine. Buradan çıktım. 7. sure 6. ayet. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ. Then surely we indeed will ask, burada da aynı yapalım, will question those sent to them. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. And surely we indeed will question the messengers demişiz. Demin kırık mealde. Mesajcılar, murselin, yani rasuller gibi olmuş aslında. Then surely we will indeed ask, question those sent to them.
Sen bu demde elçilerin gelen kimseler gibi anlaşılıyor mu?
Question whom sent diyelim.
Then surely we indeed will question those sent to them. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ, and surely we indeed will question al-mursalin whom sent. Ne dedin Mehmet abi?
Yani böyle olursa birbirinden farklı çünkü de burada şimdi gönderilen olmuş oldu.
Peki bir mülahaza yok ise İngilizce meali de.